Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar Minecraft sade Survival'ın ikinci bölümündeyim arkadaşlar. Daha fazla böyle videoların gelmesini istiyorsunuz. Aşağıdan like atıp abone olmayı unutmayın arkadaşlar. O zaman videoya geçelim. Benim ağaç bulmam lazım. Ağaç, ağaç, ağaç. Şimdilik. Yok ya, burada ağaçlar var. Burada daha güzel ağaçlar var. Ne haber köylü burada? Köyüne git bak. Bak köyün orada, köyün orada. <clears throat> Ay. Şimdilik şurayı kıralım arkadaşlar. Birinci odunumuz, ikinci odunumuz. Hemen üçüncü odunu kıralım. Allah. Şöyle, şöyle. Bunu da kıralım. Şunu da kıralım. Çok güzel. Şimdilik. Ya, köylücü.
Yepyeni Cheetos şekli.
Allah.
Cheetos canavar.
Reklam çıktı da. Neyse arkadaşlar. Bu odunları kırdık. Birazcık daha odun kıracağım. 3-5 ağaç daha kıracağım. Şey yapmak istiyorum. Odunları kırıp ev yapacağım. Hop. Ay. Düştük. Şimdi kıralım şunları. Şöyle. Bunu da kırayım. Harika. Kaç tane odunum var? 16. 16 odun bence bize yetmez. Arkadaşlar diyorsunuz ki bence şu an yanında köy var. Neden o evlerden birine yerleşmiyorsun? Çünkü arkadaşlar ben böyle hazıra konan biri değilim. Beleşçiyim ama hazıra konan biri değilim. Kendi emeğimle evimi yapmak bence daha güzel olur. Şunu da kırayım.
Tamam. 27 tane var arkadaşlar. Ben 2-3 ağaç daha kırayım. Ondan sonra videoyu başlatırım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, ben bayağı bir ağaç kırdım. Bayağı bir dediğim de 2-3 tane. Bu arada yerde elma gördüm. Bu ağacı kırdıktan sonra alacağım.
Yakamoz Yaşlı Bakım Merkezi ve Huzurevleri. Güzelbahçe, İzmir.
Reklamı geçtim. Şu ağacı kırayım. Ondan sonra elmayı alacağım. Fidanlar var. Fidan almayı düşünmüyorum. Ben elma istiyorum, fidan değil. Aldım elmamızı. Arkadaşlar benim baltam kırılmak üzere. Aha, bir elma daha gördüm. Aldım. 2 elmam oldu. Arkadaşlar ben baltam kırılana kadar birazcık daha ağaç kırayım. Ondan sonra başlatırım. Evet. Ben bunu kırırken baltam istifa etti ve kırıldı.
Benim telefonum çalmış oğlum, niye söylemiyorsun?
54 tane odun olmuş. Çok güzel bir sayı bence bu. Şimdilik bunları bir tahtaya çevireceğim ben. Bayağı bir tahtam olacak diyebilirim. Bu artıyor, bir stek oldu. 2 stek de olmuştur. 3 stek de oldu. Bayağı bir oldu arkadaşlar o durum. Bakalım. 1, 2, 3. 3,5 stek. Bize yeter de artar bile. Neyse uyuyalım biz bir. Like atabilir misiniz arkadaşlar? Sabah oldu arkadaşlar. Şimdi
Yakamoz Yaşlı Bakım Merkezi ve Huzurevleri.
evet, yine reklam çıktı arkadaşlar. Reklamı geçtim. Şimdi şunu kıralım. Ay. Kıralım. Arkadaşlar videomuz kısa olmuş ya. Birazcık daha şey yapalım. Oyalanalım, ne yapalım? Evimizin temelini atalım. Evimizi nereye yapsak? Köyün yakınında olsun. Tarla ihtiyacımızı gideririz köyden. Şöyle şuraları kıralım. Çünkü evimiz büyük olacak. 3,5 stek odunumuz var. Bu bize bayağı yeter. Bayağı demeyeyim de biz bir süre yeter.
Arkadaşlar evimi iki katlı yapmayı düşünüyorum. Evim için alan açıyorum. Biraz daha kırdıktan sonra evimin temelini atacağım. Gel buraya tavuk. Köyün tarlasını dikeriz. Arkadaşlar sonradan taşınabilirim ben. Tamam arkadaşlar, bu kadar bir alan yeterli bize. Başlayalım evimizin temelini atmaya. Evimizin kapısı burada olacak. Evimizin temelini atıyorum. Bayağı da büyük olacak ya. Ay, yanlış koymalar için balta da lazım bize. Bir saniye, temelini atayım ben. Evet arkadaşlar, evimin temelini attım. Şimdi kapıyı en ortaya yapmak istiyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 blok. O zaman ikili mi şey yapacağız? Şurayı ve şurayı kırıp kapı koyacağız. Hadi yapalım o zaman. Şimdi sandık yapalım bir tane. Sandığımızı koyalım. Fidan, elma koyayım. Sen de git. Siz de gidin. Sen de git. Şu anlık gerekli değilsin. Tamam. Şimdi kapı yapacağız evimiz için. Evet, 3 tane kapımız hazır. Şimdi koyuyoruz ve videoyu bitiriyoruz. Tamam. Evet arkadaşlar, Sade Survival bölüm 2'nin sonuna geldik arkadaşlar. Daha fazla böyle videoların gelmesini istiyorsanız aşağıdan like atıp abone olmayı unutmayın arkadaşlar lütfen. O zaman bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay.